Evet. Bugün Roblox oynuyoruz ama kaydıraklardan kayıyoruz. Hadi o zaman ama bir kutuyla. Bu oyunda zıplama yoktu galiba. Spawn Epic Box. Epic Box. Neresi bunun Epic? Hadi gidiyoruz. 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 Hem de Billy'nin kafasıyla. Billy kafası. Billy. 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 Tamam, gidiyoruz. Aa! Neresi komik? Lan? Heh. Spine. Hayır. Hayır ya, hayır. Heh, tamam. Sağ. Hızlı inmek lazımmış. Ben de biraz destek vereyim küçükten. Aa! Hadi, hadi. Bu sefer iyi olsun. Arkadaşlar ben o bölüme geçmeye çalışacağım. Bakın sakın gülmeyin. Dalga geçmeyin. Geçince hemen hemen duraklatmadan çıkaracağım. Bitecek hemen. <laughs> Geleceğim oraya. Aa, geldim. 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 Okey. Ben de PlayStation şeyi alayım dedim. Mojang bir şey yapmış. Bir oyun var şimdi. Mojang'ın bir yaptığı oyun var. M ile başlayan bir oyun. Siz biliyorsunuzdur. Söylemem yasak yoksa engellenirim. Mojang şöyle bir şey yapmış. Eğer oyun video başlığına ya da oyunun ismini söylersek kanalımız engelleniyor. Mojang böyle bir şey yapmış. Ama kafam yandı az önce. Ah, düzeldik. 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 Arkadaşlar PlayStation'ım olduğunda hemen çekeceğim şimdi. GTA 4 çekeceğim ya da God of War Ragnarok ya da ne bileyim Mortal Kombat 9 ya da Mortal Kombat, ya bilmiyorum <laughs> neyse. Mortal Kombat X işte. Mortal Kombat'ın 10. oyunu.
Hatta Mortal Kombat 11 varsa 11 de çekebilirim. Şey burada mı Hello Kitty? Yani ben de hep karıştırıyorum. Aa, burada işte ben bunu bir miu miu miu. Major Leo G Gaming. Öldün lan, öldün. Mega bağış. La. Spawn Creator. Create. Spawn Creator. Hadi gel. Yani Spawn Dog Box. Nasıl? Aa dur. Aa dur. Dur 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 dur. Ortalık kar. Hayır gelme gelme. Gidin gidin gidin. Hop hop, ben kaptım. Tam oraya bir geçince ben geliyorum. Ya da şimdi deneyelim. Kapat. Hı. Oldu mu? Oldu mu? O. Ben bunu bir daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar, ben oyunu bug'a soktum. 6 kutu yerleştirdim. Nasıl yerleştirdim onu da bilmiyorum. Ama neyse, başka kutu alırız. Hadi sonra gidelim. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. Hayır ama çok yavaş gidiyoruz. Çok yavaş gidiyorum. Evet. Normal. Ama kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Billy'nin kafası yanıyor. Billy'nin kafası yanıyor. Aa, yanıyor. Şimdi çok yanıyor. Çünkü lavın üzerinden. Onlar ne lan? Ha, diğer kalan kutular. Evet. Çok hızlı gidiyoruz. Hey dostum. Dostum, düşmedin. Çok güzel. Tamam. Okey. Oo, çok iyi. Dur, bitirmek üzereyiz. Dur bakayım. Burada düşsek aşırı sinirlenirim.
Sinir krizi geçirmemem için abone ol. Tamam, sinirimi geçirdim. Teşekkürler. Aha geldi. Krete gel. Krete gel. Krete. Krete. Krete gitme. Aa dur. Dur gülen yüzlü kutu. Gülen yüzlü kutu. Hey. Okay. Ya niye ittiriyorsun beni? Ayaz Arda da Doğa gel. Bir insan niye adını Doğa geli yazar? Ya <laughs> ya boş boşuna kutu yollamayın arkadan. Nasıl? Bir tane kutu orada kalmış lan. Aa geldik. Geldik o bölüme. Geldik o bölüme. Oh. Bu videoya 8 like gelirse konuşma videosu. Hayatta gelmez. Hayır. Hayır. Aa! Hayır! Hayır! 2 saattir ölüyorum. Neyse arkadaşlar, video burada biter. Bye bye. Sinir krizi geçirmeme için videoyu kapatıyorum. Bye bye.